Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda bir e, yarım taşıt modeline nasıl L Q R kontrolcü tasarımı yapacağız, bunun üzerine konuşacağız. Gelin ilk önce parametrelerimizi bir çalıştırarak başlayalım. Şuradan yukarı kadar bir evaluate selection diyelim. Ve e, burada M'lerimizle, K'larımızla, C'lerimizle yarım taşıt modelinin parametrelerini tanımlamış olalım. Burada arkadaşlar kullanacağımız üç tane matris var. Bu matrislerimizi daha önceden e, frekans cevabını elde ederken de kullanmıştık. M yani kütle matrisimiz, K rigidlik matrisimiz, C ise sönüm matrisimiz. Bu matrisleri kullanarak e, durum uzay formunda diferansiyel denklemi elde edeceğiz arkadaşlar. Peki bunu nasıl elde ediyoruz? Şöyle elde ediyoruz. Durum uzay formunda diferansiyel denklemi elde ederken bizim e, hız ifadelerimizi yeni bir durum olarak tanımlıyoruz. Yani burada kastettiğimiz ne? Bir yarım taşıt modeli için dört tane durumumuz var. X bir, X iki, X üç, X dört. Bunların hızları var. X bir nokta, X iki nokta, X üç nokta, X dört nokta. İşte bu noktalı ifadeleri geliyoruz. X beş, X altı, X yedi ve X sekiz şeklinde yazıyoruz arkadaşlar. Yani şuradaki ilk satırda yapmış olduğum eylem o. Zeros dörtten kastım aslında bir sıfır matrisi. I dörtten kastım aslında bir birim matrisi. Yani ben burada diyorum ki X dot eşittir A X artı B U. Buradaki X ifademiz bir yarım taşıt için X bir, X iki, X üç, X dört, X beş, X altı ve X sekiz. Buradaki X beş, X altı, X yedi ve X sekiz ifadeleri esasında şu üç ifadenin, şu dört ifadenin hızlarının kendilerine eşit oluyor arkadaşlar. Yani buradaki x dot'tan kastımız buradaki ifadeler, buradaki ifadelere karşılık gelmesi için şu şekilde bir ifade yazıyoruz. Ardından x dot eşittir ax artı b u'da q, q dot dot eşittir m üzeri eksi bir çarpı C çarpı X Q dot artı artı değil, eksi M üzeri eksi bir çarpı K çarpı Q ifadesini ifade etmek için de şurada bir tane daha eksimiz var. Bu şekilde bir ifademizi A matrisine yazmak için şu ifadeyi ve şu ifadeyi alıyoruz. Buraya yazıyoruz. Buradaki Q ifademiz Q eşittir x bir, x iki, x üç, x dört oluyor. Q dot ifademiz ise x bir, x iki, x üç, x dördün türevi oluyor. Yani x beş, x altı, x yedi, x sekiz oluyor. Neticede x ifademiz ise x eşittir ifademiz ise Q, Q dot şeklinde tanımlanıyor arkadaşlar. Yani x dot da Q dot, x dot ise Q dot, Q dot dot şeklinde ortaya çıkıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu ifadeyi alıyoruz. Aynen burada yerine yazıyoruz. Buradaki şu ifadeye karşılık gelmesi için de x arasındaki e, ilişkiyi sağlayabilmek için de bunu kullanarak A matrisini bu şekilde elde etmiş oluyoruz. Ardından B bir matrisinde ben yol girişinden kaynaklı olan giriş matrisini tanımladım. İşte gövdede sıfır oluşuyor. Durum değişikliklerinde sıfır oluyor. Ee, ön tekerlekte K iki bölü M iki, C iki bölü M iki sıfır sıfır. Arka tekerlekte sıfır sıfır, K dört bölü M üç, C dört bölü M üç şeklinde ortaya çıkıyor. Teta hareketinde ise, yani kafa vurma hareketinde ise e, herhangi bir yoldan kaynaklı giriş olmadığı için sıfır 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 yazılıyor diyebiliriz. Bunu L Q R kontrolcü tasarımında kullanmayacağız. Fakat yine de ben yazmış bulundum. Sizin belki işinize yarayabilir diye. Gelelim esas önemli olan noktaya, B iki matrisine, yani kontrolcüden kaynaklı olan girişleri tanımlayan matrise. Burada zeros dört ikimiz var. Yani durumlardan kaynaklı olarak dört tane satırımız var. iki tane eğleyicimiz olduğu için iki tane sütunumuz var. Bu ifadeleri tanımladık.
Burada ben gövdedeki hareketleri eksi artı olarak tanımlamıştım. Dolayısıyla artı olarak sisteme soktum. Ardından geldim. Eksi bir bölü M iki sıfır sıfır eksi bir bölü M üç dedim. Gövdeye artıysa tekerlekler eksi olacaktı. Ardından burada L bir bölü J yaptım. Eksi L iki bölü J yaptım arkadaşlar. Ve bunu bu şekilde elde etmiş oldum. Daha sonra burada iki tane matrisimiz var. Q ve R matrisi. Yani linear quadratic regulator'daki L Q R'ye karşılık gelen Q ve R matrislerimiz var. Bu matrislerimiz arkadaşlar esasında durumlara ve eğleyici kuvvetlerine bir e, masraf fonksiyonu tanımlayan matrislerimiz oluyor. Gelin L Q R'ın help'ine bakarak bunu açıklamaya çalışalım. Burada continuous time, yani sürekli zamanlarda biz çalıştığımız için bir integralimiz var. İntegral x transpose qx artı u transpose ru artı iki x transpose nu şeklinde tanımlanan bir dt şeklinde tanımlanan bir integralimiz var. Buradaki Q matrisimiz durumlarımızı ne derece önemli olduğunu verirken R matrislerimiz eğleyicilerin ne kadar az çalışması gerektiğini tanımlayan bir ağırlıktır arkadaşlar. Bu ağırlık cinsinden e, o sistemimizde gövdenin hareketi mi önemli veyahut da e, tekerleklerin hareketi mi önemli, hangisini basmak istiyoruz, onu rahatlıkla tanımlayabiliyoruz. Bunun teorik açıklamasını ilerleyen videolarda daha detaylı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Burada U eşittir eksi K X demişiz. E, bu ifadeyi tanımlarken simülasyonda ben artı K X şeklinde aldım. Oradaki işaret değişimini sağlayabilmek için de burada gövdenin hareketini artı olarak tanımladım. Akabinde buradaki matrislerimiz ve şu notasyonumuz elde edilmiş oldu. N'yi hesaba dahil etmedim. Dolayısıyla sadece Q ve R cinsinden kontrolcü kuvvetlerini elde etmiş bulundum arkadaşlar. Burada C L P ifademiz bizim özdeğerlerimizi vermekte. S ifademiz e, Riccati e, denkleminin matrisini vermekte. Orada bir pozitif definite bir matris var. O ifadeyi vermekte.
Dolayısıyla buradan kontrolcü tasarımı K ise çıkmaktadır arkadaşlar. Gelin şöyle Evaluate Selection diyelim ve C L P S K'yı elde etmiş bulunalım. Burada ilk başta A matrisinin özdeğerlerine bakalım. Özdeğerlerimiz eksi on beş en küçük olmak üzere sıfır ile eksi bir arasında bir tane bir özdeğerlerimiz var. Bunu plot A N S O diyerek şöyle çizdirelim. Bu şekilde çıkıyor. S domain'de dikkatinizi çektiyse sol tarafta, yani sıfır hepsi eksi tarafta ve dolayısıyla sistemimiz kararlı bir sistem. Bunu biliyoruz zaten. Şimdi hold on diyelim. Plot C L P O diyelim ve yeni matrislerimizi gözlemleyelim. Evet, burada dikkatinizi çektiyse e, buradaki kutupların hepsi sol tarafa doğru ötelendi. Daha rahat görebilmek için grid açayım. Hepsi sol tarafa ötelendi. Yani sistemimizdeki sönüm miktarı arttı. Ve sistemimiz bu şekilde daha sönümlü olarak çalışabilir hale geldi şeklinde bir sonuç elde ediyoruz arkadaşlar. Yani sistemimiz şu an daha agresif bir şekilde e, sıfıra ulaşmaya çalışan bir e, karakterdedir. Gelin bunun Simulink'teki simülasyonlarına bakalım. Burada ben bir tane bir L Q R kontrolcü şey tanımladım. Önceki videomda P I D kontrolcü ile alakalı olan kısmı bıraktım. Karşılaştırmada işe yarar diye e, en son plotlarda gözlemleyeceğiz. L Q R kontrolcüsünün içine girdim. Burada U eşittir K X olduğu için ve X ifademiz de bizim durumlarımız olduğu için burada tanımlamış olduğum durumları uygun şekilde çevirmem gerekti. Bunun için de U bir, U üç, U beş ve U yedi, yani şu, şu, Şunu ve şunu getirdim. Yukarı yazdım ki x bir, x iki, x üç, x dördü tanımlamış olayım. Aşağıda x beş, x altı, x yedi, x sekiz tanımlayacağım. Dolayısıyla bunu, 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 bunu tanımlamam gerekecek. Yani çiftleri tanımlayacağım. Onları da U iki, U dört, U altı, U sekiz şeklinde tanımladım ve burada ben x'imi ortaya çıkarmış bulundum. Sonra getirdim K ile vektör çarpımı yaptım. Vektör çarpımını bu şekilde matrix K, U şeklinde yapabiliyorsunuz. U'ya vektör olarak tanımladığınızda bu şekilde o çıkıyor. Ardından sisteme geri yükledim. İki tane eğleyicim olduğu için demux ettim ve sisteme yüklemiş bulundum arkadaşlar. Peki hocam, help'inde A U eşittir eksi K X olarak tanımlanmıştı. Sen neden K X yaptın? Burada arkadaşlar ben burada artı yaptım. Ama şu en sağda eksi var. Dolayısıyla benim gövdeye etkilediğim şey eksi. Burada ise artı. Burada da artı. Burada ise L bir eksi L iki artı. Neden? Çünkü en başta bir eksi işaretim var. Geldim burada ben o çarpımlarda işareti karıştırmamak için şurada bu ifadeleri artı yazdım, bu ifadeleri eksi yazdım, bunları artı, bunu eksi yazdım. Ve bunu yapmamın sebebi sadece şurada eksi kx yazmamak içindi. Ha, siz e, böyle yapmak zorunda mısınız? Değil, değilsiniz. Aynen burada yazdığınız gibi öteki tarafta da yazdığınızda buraya eksi kx yazarsınız. Herhangi bir problem kalmaz. Yine sistem çalışır arkadaşlar. Ve bu şekilde simülasyonu kurmuş bulundum. Gelin çalıştıralım. Simülasyon çalıştı. Burada sarı olan pasif sistem verirken mavi olan P I D'li ya P I D kontrolcülü girişi tanımlamakta. Kırmızı olan da L Q R'ı tanımlamakta arkadaşlar. Dikkatinizi çektiyse oldukça büyük bir kazanç tanımladığım için ben sisteme e, basan bir, yani cevabı basan bir e, karakter gözlemleyebiliyorsunuz. En başta geçici durum cevabı bile oluşmuyor. Onu bile basabiliyor ve P I D'den daha iyi performans elde edebiliyoruz arkadaşlar. Peki bu gerçekçi mi? Bunun gerçekçi olup olmadığını şuradaki şeyden bakabiliyoruz. Kontrolcü kuvvetlerinden bakabiliyoruz. Bunlar Newton olarak tanımlandı. Sisteme yüz elli Newton ile eksi yüz elli Newton arasında bir kontrolcü kuvveti uygulanıyor. Yani baktığımızda Eğleyicilerimiz çok da gerçek dışı çalışmıyor. Yani gerçekçi çalışıyorlar. yüz elli Newton oluşturması bir eğleyici için zor bir eylem değil. Piyasadaki mevcut eğleyicilerle bunu sağlamak gayet mümkün. Dolayısıyla makul bir cevap elde ediyoruz. Kafa vurma hareketinde ise bu durum daha net bir şekilde görülüyor. Şöyle büyütelim. Sarı olan pasif, mavi olan P I D'li kontrol, kırmızı olansa L Q R'lı kontrol olarak tanımlanmış durumda arkadaşlar. Bu şekilde bir performans elde ediyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, burada ben iki eğleyici kullandım. Bunların konfigürasyonunu tanımlamak size kalmış. Nasıl tanımlarsanız ona uygun bir şekilde tekrar tanımlamanız gerekmekte. Tam taşıt modelinde veyahut da daha fazla eğleyicinin olduğu quadcopter gibi veyahut da e, efendime söyleyeyim taşıt benzeri e, robotlar gibi şeylerde, modellerde ne kadar çok eğleyici kullanıyorsanız o kadar fazla sayıda B matrisinin oluşması gerektiğini unutmayın. Ve yani bir tam taşıt modelinde dört tane tekerlek olacağı için burada şuradaki sütun sayınız dört olacaktır şeklinde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yani bu tarz ufak tefek değişikliklerle performansı ve buradaki istediğiniz sonuçları elde edebilirsiniz. Videom bu kadar. Sormak istediğiniz soruları yorum kısmına yazabilirsiniz. Ek olarak e, üzerine çalışmanı, çalışmayı düşündüğünüz modeller varsa o modelleri de yorum kısmına yazarsanız uygun zamanımda onları da anlatmaya çalışırım. Hepinize iyi günler diler. Çalışmalarınızda kolaylık dilerim.